Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yorumlar ve operatörlere bakacağız beraber. Önceki dersimizde veri tiplerine ve casting işlemine bakmıştık. Yani bir veri tipini başka bir veri tipine çevirme işlemine casting diyorduk. Onunla bakmıştık. Şimdi bugünkü dersimizde daha çok operatörler üzerinden ilerleyeceğiz ama ondan önce yorumlara bir bakmak gerekiyor. Yorumlarda kodlamanın önemli bir kısmında yer alıyor. Şimdi yorum dediğimiz şey ne aslında, adından da anlaşılacağı üzere biz burada bir yorumlama yapıyoruz. Peki neden yorumlama yapıyoruz? Yorumlama yapmamızın nedeni yazdığımız kodu ne işe yaradığını ve nerede kullandığımızı bilmek için aslında yorum yapabiliyoruz burada. Yani bir sonraki kişi de aslında bu kodda ne yaptığımızı daha iyi anlayabilmesi için ve daha kolay bir şekilde anlayabilmesi için biz kodumuza yorum yazabiliyoruz. Peki Python'da yorum nasıl yazıyoruz? Burada arkadaşlar hashtag işareti yazıyoruz ilk başta. Hashtag işaretinden sonra yorumumuzu yazabiliyoruz. Mesela altta ben bir tane f değişkeni oluşturmuşum. Buraya şöyle yazabilirim. F değişkeni oluşturdum diyebilirim. Sonra ardından işte f değişkenini toplama işleminde kullandım diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde yorum yapabiliriz. Dediğim gibi yorumlar yine kodlamanın önemli bir kısmında yer alıyor. Peki birden fazla satırda yorum yazmak istiyorsak ne yapacağız? Burada da arkadaşlar yine 3 tırnağı kullanabiliyoruz aslında. Yani bir tane hatırlarsanız paragraf yazmak için bir tane değişkeni şöyle 3 tırnaklı bir ifade içerisinde bir şey yazdığımız zaman bir paragraf oluşturmuş oluyoruz aslında. Değişkeni bir paragrafa eşlemiş oluyoruz. Bunu bir değişkene eşlemek yerine direkt şurada 3 tane tırnak yaparsak eğer, bunun içerisinde yazdığımız arkadaşlar ifadeler yine yorum yerine geçebiliyor. Bir de arkadaşlar teknik taraftan bakacak olursak yorumları burada mesela kodda diyelim ki bir kısmı silmek istemiyoruz. Yani yazdığımız bir kısmı koddaki ileride işimize yarayacağımızı düşünüyoruz bu kısmı. Silmek yerine yine aynı şekilde yoruma alıp buradan arkadaşlar şöyle yoruma alıp burayı mesela yine kod yazmaya devam edebiliriz. Yoruma aldığımız her bir ifade konsol tarafında arkadaşlar işlenmiyor. Yani çalışma işlemine alınmıyor. Python'da yorumlar hakkında genel olarak bu şekilde bahsedebiliriz.
Yorumlardan sonra şimdi operatörlere bakalım beraber. Operatörler de arkadaşlar aslında toplamda 7 tane operatörümüz bulunmakta Python'da. Bunları sırayla sayacak olursak aritmatik, denklik operatörler, karşılaştırma, mantıksal, kimlik, üyelik ve bitwise operatörleri olarak ayırabiliriz. 7 tane toplam operatörümüz var. Şimdi aritmatik operatörlere bakacak olursak şuradan aşağıya geçelim. Şuraya bir tane yorum satırı oluşturacağım. Operatörler diyelim. <clears throat> Burada aritmatik operatörler aslında matematiksel işlemleri yapabildiğimiz operatörler anlamına geliyor. Buna örnek vermek gerekirse arkadaşlar, mesela bir tane x değişkenimiz olsun, 1 diyelim buna. Bir tane y değişkenimiz olsun. Bu da 2 eşit olsun. Burada ilk aritmetik operatörümüz aslında toplama işlemi oluyor. Yani x artı y, burada y artı işareti arkadaşlar bizim toplama operatörümüzün anlamına geliyor. Bunu kaydedip çalıştırdığımız zaman tabii şurayı kaldıralım. Print'i görmek istemiyorum ben burada. Bunu çalıştırmak istediğimiz zaman arkadaşlar 3 görebiliyoruz 1 ile 2'nin toplamını. Bu arada ben bu yazının hızlı gelmesini klavyede arkadaşlar yukarı tuşuna bastığım zaman bu yazıyı alabiliyorum. Aklınızda bulunsun. Yukarı tuşuna bastığım zaman bu yazıyı görebiliyoruz. 1 ile 2'nin toplamını toplam operatörü ile yapabiliyorum x ve y'nin toplamını. Peki çıkarma işlemine bakmak istersek x eksi y diyebiliriz. Kaydedip bakalım. Eksi 1 geldi. Çünkü eksi 2'den 1'i çıkardığımız zaman eksi 1 geliyor. Çarpmak istesek peki x ve y değişkenlerini. Bunun için şunu yapabiliriz. Mesela buraya 4 diyelim. X şöyle yıldız işareti çarpı anlamına geliyor. Y dersek eğer bunu çalıştırdığımız zaman 8'i görebiliyoruz. Bunu bölmek istersek peki, yani x ve y'yi birbirine bölmek istersek şöyle slash işareti kullanıyoruz arkadaşlar. Slash diyorum. 2.0 ondalıklı bir sayı geliyor. Bu arkadaşlar tek bir çizgi koyduğumuz zaman ondalıklı bir sayı geliyor. Eğer ondalıklı bir sayı gelmesini istemiyorsak, tam sayı gelmesini istiyorsak buraya iki tane çizgi koymamız lazım. İki çizgi koyduğumuz zaman bize tam sayı veriyor.
Üslü sayılar nasıl oluyor peki? Yani diyelim ki 4 üzeri 2 arkadaşlar 16 geliyor. Mesela üslü sayıları bulmak için de 2 tane yıldız koyuyoruz. 2 tane yıldız koyduğum zaman 4'ün karesini alıyor burada. Bunda da cevap olarak 16 veriyor bana. Yüzdesini alabiliriz. <clears throat> X yüzde Y diyebiliriz. Bu da aslında bize kalan sonucu veriyor. Yani 4'ün %2'si arkadaşlar 0. Kalan 0 olduğu için yüzdesi de 0 oluyor. Bu şekilde aslında toplam, şuraya şöyle yazabiliriz. Aritmetik operatörler arkadaşlar toplam, eksi, çarpma, bölme, yüzde, yıldız ve iki tane slash olarak ayırabiliriz. Aritmetik operatörlerden sonra ne geliyor peki? Denklik operatörleri. Buraya denklik operatörleri yazalım. <clears throat> Denklik operatörlerine bakacak olursak arkadaşlar burada aslında eşitlik durumuna bakmış oluyoruz. Yani ben mesela diyelim ki z diye bir değişken oluşturuyorum. Z eşittir dediğimiz zaman buradaki eşittir aslında bir denklik operatörüne denk geliyor. Z eşittir 3 dediğim zaman bu z 3'e eşit oluyor. Onun dışında şöyle yapabiliriz. Mesela z'yi arkadaşlar arttırabiliriz. Z'yi kendisiyle toplayıp kendisiyle 3 sayısını toplayıp arkadaşlar arttırma işlemi yapabiliriz. Bu durumda z ne oluyor? Aslında 6 oluyor. Buraya bakacak olursak. Bunun kısaltılmış hali var arkadaşlar. Python yine bizi düşünüp bunun kısaltılmış versiyonunu da yapmış. Bunun kısaltılmış şekli arkadaşlar şu şekilde yazılıyor. Z artı eşittir. Artı eşittir 3 diyoruz. Artı eşittir 3 dediğimiz zaman aslında bu ikisi birbirine eşit oluyor. Baktığımızda şöyle göstereyim. Yorumu alıp. Yani bunlar arkadaşlar üstteki ile şu kısımla arkadaşlar şu aynı ifadeye geliyor. Hatta şöyle yapabiliriz. Z'yi basmak istersek burada. <clears throat> Buraya kaldıralım ilk başta. Normalde ne gelecek demiştik. Çalıştırdığımız zaman 6 sayısını burada görüyoruz. Burada z artı eşittir 3 sayısını geldiği zaman ne olacak? 9 gelmesi lazım. Çünkü 3 eklediğimiz için 9 değerini alıyoruz. Bunlar birbirine arkadaşlar eşit.
Eşit ifadeler. Toplama dışında buraya yine eksi kullanabiliriz. Çarpı kullanabiliriz. Eksi dersek 3 sayısını alacağız. 6'dan 3 çıkarıyoruz çünkü. Çarpma dersek 6 ile 3'ü çarparsak 18 geliyor. Bölme işlemi yapabiliriz. Yüzdesini alabiliriz kendisiyle. Tam bölme işlemi yapabiliriz. Yine üssünü alabiliriz. Z'nin üssü, yani 6'nın üssü, 6 üzeri 3 sayısı kaç geliyor ona bakabiliriz. Mesela bu kaç geliyormuş? 216 geliyor. Genel olarak matematiksel işlemleri denklik operatörlerinde bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Denklik operatörlerden sonra ne geliyor peki? Şuraya birkaç tane gene örnek yazayım. Buraya mesela eşittir ilk başta, sonra artı eşittir kullanabiliriz. Çarpı eşittir, eksi eşittir, bölme eşittir gibisinden ilerliyor bu arkadaşlar. Karşılaştırma operatörleri var. Yine bunlar da aslında koşullu ifadelerde kullanıyoruz. Koşullu ifadelere ilerleyen derslerde bakacağız. Mesela şuraya yazalım. Karşılaştırma operatör diyelim. Mesela şuna bakabiliriz burada arkadaşlar. Yine iki farklı değişken oluşturacağım ben. X eşittir 1 diyelim. Y eşittir 2. Bunun arkadaşlar karşılaştırma operatörlerinde ilk başta X ve Y birbirine eşit mi? Birbirine eşit olma durumunda iki tane eşittir kullanıyoruz. Tek bir eşittir yerine iki tane eşittir kullanmamız gerekiyor. Buna baktığımız zaman da bize ne döndürecek? False döndürecek. Eşit değil. Çünkü eşit değil mi durumuna bakalım. Yani eşit değil mi durumuna nasıl bakabiliriz? Burada bir tane eşittir silip ünlem işareti koyarsak arkadaşlar burada şunu diyoruz. X y'ye eşit değildir anlamına geliyor bu. Bu durumda da aslında true, yani bu ifade aslında doğru olduğunu gösteriyor kod bize. X y'den büyük mü? Buna nasıl bakabiliriz? Yine bunun için de büyük işareti kullanabiliriz. Matematikte kullandığımız büyüktür işareti. False, büyük değildir. Küçük mü peki ifadesine bakabiliriz. Küçük mü? True ifadesini burada görüyoruz. Küçük eşittir olma durumuna bakalım peki. Küçük eşittir için şuraya arkadaşlar eşittir işareti koymamız gerekiyor. Küçük eşit mi? Evet. Küçük olduğu için zaten otomatik olarak küçük eşittir de aslında doğru oluyor. Büyük eşittir olma durumuna nasıl bakacağız? Buraya küçüktür işareti silip büyüktür işareti koyduğumuz zaman Bunun da yanlış olduğunu görüyoruz. Çünkü x y'den büyük veya eşit değil. Bunlar da aslında bizim karşılaştırma operatörleri olarak düşünebiliriz. Burada iki tane eşittir var. Hem eşittir, büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir ifadelerini karşılaştırma operatörlerinde kullanıyoruz. Bu taraf devam edecek olursak arkadaşlar, mantıksal operatörler bulunuyor bizim. Mantıksal operatörlerimiz. Mantıksal operatörlerde aslında mantık if dersi işlediyseniz veya görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Burada ve veya ifadelerini kullanıyoruz. Ve ve veya ifadesi veya hayır ifadesini kullanabiliyoruz. Bunun için de mesela şuna bakabiliriz. Örnek vermek gerekirse mesela yine bir x değişkenimiz olsun. X eşittir 5 diyorum. 5'in arkadaşlar print'in içerisinde konsolda test etmek için print kullanıyorum. X değişkeni mesela 3'ten büyük mü? V diyorum. X değişkeni 10'dan küçük mü? Yani aslında burada şunu diyorum. X 3 ile 10 arasında mı şu ifadede? Buna baktığımız zaman bize true dönüyor. Çünkü bu bunun içerisinde. Peki buraya and yerine or diye diyebilirim mesela. Or ifadesini kullanırım. Bu durumda da aslında tek bir ifade doğru olması durumunda her türlü true olarak döndürüyor. And'de arkadaşlar ne olması lazım? İki koşulda sağlaması lazım. And yani ve olma durumunda iki koşulun da eğer doğruysa bu tamamı true olarak dönüyor. Eğer tek bir koşulu doğruysa, diğeri yanlışsa, yani diyelim ki x işte 3'ten büyük ama 10'dan küçük değil diyelim ki arkadaşlar. <clears throat> Bu durumda tek bir ifade yanlış olduğu için komple diğer ifadeler de yanlış oluyor. Bu şekilde düşünebiliriz. Bir de arkadaşlar not ifadesi var. Not'ı da yine değildir anlamında düşünebiliriz. Mesela onu da şöyle yazıyoruz. Buraya not yazarak not yazdığımız zaman, bunu çalıştırdığımız zaman false dönüyor. Çünkü bu ifade içerisindeki ifade zaten doğru olduğu için bunun değil arkadaşlar yanlış oluyor. Mantıkta da bu şekilde zaten. Değili yanlış olarak bize geri dönüyor. Yani kısacası burada arkadaşlar şuraya şunu yazalım. Mantıksal Operatörler dersek buraya, burada mantıksal operatörlerde and'i kullanıyoruz, or'u kullanıyoruz ve not'ı kullanıyoruz aslında. Bu şekilde belirtebiliriz. Kimlik operatörleri var demiştik. Bundan sonra kimlik operatörleri, identity operators diye de geçiyor. Operatörleri <clears throat> iki tane yazdık. Şunu silelim. Burada da aslında is ve ve arkadaşlar ve değil anlamında düşünebiliriz. Yani iki tane objede değişken de arkadaşlar aynı değeri taşıyor mu veya taşımıyor mu? Buna bakmak için buna bakabiliriz. Mesela bunun testini şöyle yapabiliriz. Bir tane x değişkenim olacak benim. X değişkenin bir liste olduğunu düşünelim. 1,2,3 olsun. Bir tane y değişkenim olsun benim. Y değişkenim de aslında gene aynı değerleri taşısın düşünelim. Bir de arkadaşlar z değişkenimiz olsun. Z değişkeni de x'e eşit olsun. Buna baktığımız zaman biz kimlik operatörlerini şöyle kullanabiliriz. Print'in içerisinde x is z ise, yani da z ile x aynı değerlerimi taşıyor. Ona bakıyoruz. Şimdi z arkadaşlar x'e eşit olduğu için aslında z ile x aynı oluyor. Bunun sonucunda bize ne dönecek peki? Bunun sonucunda bize true dönüyor. Çünkü bunlar birbirine eşit olduğu için. Peki x is y dersem aynı sonuç döner mi? False dönüyor. Çünkü bunlar birbirinden farklı değişkenler arkadaşlar. Birbirine eşit değişkenler değil. Yani yine içerik aynı olsa da arkadaşlar farklı isimlerde değişkenler kullandığımız için burada bunların farklı olduğunu gösteriyor bize. Is ile birlikte arkadaşlar bir de is not vardı. Is not'ı da şöyle kullanabiliriz. Is not dediğimiz zaman bu da aslında tam tersi oluyor. Yani bu da true olarak dönüyor. Bunu değil olarak düşünebilirsiniz. X ve Y zaten birbirinin aynı olmadığı için not'ı da arkadaşlar true olarak bize dönüyor. Değilin Not'ı bize true olarak döndüğünü görebiliriz. Üyelik operatörleri var. Üyelik operatörlerine bakalım. Şuraya is, is not diye yazalım. Üyelik operatörlerinde <clears throat> şöyle yapıyoruz arkadaşlar bunda. Üyelik operatörleri iki tane oluşuyor. İki şeyden oluşuyor. Birincisi in, diğeri de not in arkadaşlar. Yani x, y'nin içerisinde mi? Bunu da şöyle bakıyoruz. Mesela yine bir tane liste oluşturabiliriz. X diye bir tane değişken verelim. Burada 1,2 diyelim gene aynı şekilde. Bunu şöyle test edebiliriz. Print mesela burada 1 arkadaşlar. 1 in x dediğim zaman, yani 1 x'in içerisinde mi diye sorduğumuz zaman bu gene bize true olarak dönüyor. Yani bir değeri x'in içerisinde mi? Peki 3 dersem ne olur? Bana false dönecek çünkü 3 x'in içerisinde. In'in değili yine ne burada aslında? In yerine not in diyebiliriz. Not in dersek bu true dönecek. Çünkü 3 arkadaşlar x'in içerisinde olmadığı için bunun sonucu bize true olarak dönüyor burada. Olarak dönüyor. Üyelik operatörleri de genel olarak in ve not in'den oluşuyor. In ve not in oluştuğunu söyleyebilirim. Üyelik operatörlerinden sonra bir de bitwise operatörleri var. Bunlar da aslında binary sayıları karşılaştırmak için kullanıyoruz. Bunları arkadaşlar kodlamada çok kullanmıyoruz. Ama genel olarak bir örnek vermek gerekirse şöyle bakalım. Bitwise operatörler <clears throat> diyelim. Bunlar da arkadaşlar aslında genel olarak şu şekilde test edebiliriz. Mesela bizim burada print yazalım. Print 6 ve 3 sayısına bakalım. 6 ve sayısına bakmak istersek burada şuraya kaldıralım. Burada 2 sayısını alabiliyoruz. Şimdi 2 sayısını burada nasıl alıyoruz peki? 6 sayısının binary karşılığına bakıyoruz ilk başta. Binary de bu aslında. Bakacak olursak 0, 1, 1, 0 olarak düşünebiliriz. Binary'de nasıl işlem yapıyoruz peki? Burada arkadaşlar ilk basamak aslında 2 üzeri 0 anlamına geliyor. İkincisi yani şu anlama geliyor arkadaşlar. 2 üzeri 0 Soldan başlayalım. Bu dördüncü basamak olarak düşünüyoruz arkadaşlar. Yani sağdan sola doğru okuyoruz binary sayılarda. 2 üzeri 4, 2 üzeri 2 üzeri 4 artı 2 üzeri 3, pardon, sıfırdan başlıyorduk. Burası 3 ile başlıyoruz. 3, 2 artı 2 üzeri 1 artı 2 üzeri 0. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar ilk değer 0 olduğu için 2 üzeri 0 aslında 0 ile çarpıyoruz. Diğeri 1 olduğu için bunu 1 ile çarpıyoruz. Yine aynı şekilde 3. basamağımız 1 olduğu için bunu 1 ile çarpıyoruz. 4. basamağımız 0 olduğu için bunu 0 ile çarpıyoruz. Bunun iş sonucunda da aslında bize şöyle bir şey çıkıyor. Bu aslında 6'ya eşit oluyor. Onun binary karşılığı, yani 6 sayısında binary karşılığı bu oluyor. Yine 3'e baktığımız zaman da aslında 6, 3'te de arkadaşlar şöyle bir şey çıkıyor. 0, 0, 1, 1 olarak karşımıza çıkıyor. Burada şu işareti kullandığımız zaman aslında buradaki iki işlemin AND değerlerine bakıyoruz. Yani yine mantıkta arkadaşlar 0 ile 1'in mantıktaki ve yani 0 ve 1'in karşılığı aslında 0. Çünkü 0 yutan eleman olarak düşünüyoruz. 1 ve 1'in V karşılığı aslında 1 olarak karşımıza geliyor. Şuraya yazabiliriz onu da hatta. Soldan başlayalım, gene olmadı. 0 ve 0 arkadaşlar bize burada 0 döndürüyor. 1 ve 0, 0 yutan eleman olduğu için 0 dönüyor. 1 ve 1 arkadaşlar 1 olarak dönüyor, geliyor. 0 ve 1 bize 0 olarak geliyor. Bunun da sayısal karşılığı aslında 2 olduğu için 2 üzeri 0, 2 üzeri 1 çarpı 1'den arkadaşlar 2 değeri geldiği için de bu print bize arkadaşlar 2 sonucunu döndürüyor. Aslında binary sayılarda bu şekilde işlem yapıyoruz. Bu tek bir örnekti bu arada. Bunun dışında V yerine bunun veya'sına bakabilirsiniz. Mantıkta veya da vardı. Ve veya'yı şu ifadeyle bakıyoruz. Klavyede Alt GR tire işaretine bastığımız zaman şu çizgiyle veya olma durumuna bakabiliriz. XOR olma durumuna bakabiliriz. Değildir olma durumuna bakabiliriz. XOR olma durumu için şu tırnak ifadesini kullanıyoruz. Değildir olma durumu için özel bir işaret var şöyle.
Şunu yazabiliriz. Mantıkta şöyle, yani 6 değildir diyebiliriz. Bunları kullanabiliriz bitwise operatörlerde. Genel olarak arkadaşlar, bu bizim en son operatörümüzdü bu arada. Şuraya da yazayım hemen bitwise operatörleri. Ve değildir ifadesini kullanıyoruz. Değildir ifadesini kullanabiliriz bitwise operatörlerde. Bu şekilde operatörlerden de bahsedebiliriz arkadaşlar. Önümüzdeki derste de bu şekilde operatörlerden de bahsedebiliriz arkadaşlar. Önümüzdeki dersimizde de seri ve dizin tiplerine geçiş yapacağız. Önümüzdeki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.